En önemli şeylerden bir tanesi araç sahipleri genelde sıfır araçlarını alıyorlar. Belli bir beklenti düzeyinde alıyorlar ancak o beklentiyi karşılamadıklarından dolayı hayal kırıklığına uğruyorlar.
Evet.
Ancak sıfır araçlarına da çoğu zaman kıyamıyorlar.
Hı hı.
Yani benim aracımı kimse ellemesin, benim aracımı yetkili servisten başka kimse.
Ya kırılırsa ya bir şey olursa.
Bizim yaptığımız bu işlemler aracı garanti kapsamından ya da değer düşüklüğü yaratabilecek bir durum söz konusu olan bir uygulama yapılıyor mu?
Hı hı. Ya, kesinlikle hayır. Ya biz zaten halihazırda bayilerde, birçok bayide uygulama yapıyoruz. Bu bayilerde uygulama yapmadan önce bayinin ana merkeziyle de görüşülme yapmadan, hani markadan onay almadan bu dediğim uygulamalara başlanılmaz. Bayide yapıyorsunuz sonuçta. Markanın değeri söz konusu. O yüzden bütün uygulama yaptığımız bayilerde bu işlem sırasından geçtik ve kullandığımız ürünler ve yaptığımız uygulama hususiyetinde hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Arabanın garantisini bozacak herhangi bir şey yapmıyoruz. Açtığımız kapıdan vesaire, bagajdan vesaire kesinlikle aynı şekilde değil, daha da iyi bir şekilde. Daha sonra uzun vadede trim sesi gelmeyecek şekilde, uzun vadede sıkıntı yaşamayacakları şekilde daha iyi bir şekilde kapıyoruz. Yani hani bizim esas amacımız daha sonra ses gelmesi değil, daha sonra ses gelmemesi esasen. Ve hem garanti için sorunuza cevabım hani kesinlikle garantiye hiçbir etkisi olmuyor. Şu ana kadar hiç hani yok arabada ses yalıtım var biz şunu yapacağız diye, yapmayız diyen bir bayi dahi çıkmadı. Hususiyetle hatta bayiler yalıtımı görünce bunu nereye yaptırdınız biz de yaptırtalım mı geliyor.
Evet.
Biz bununla da çok karşılaştık. Onun haricinde şöyle bir şey var. Hani arabaya kıyamama vesaire mevzularında araba tamam sökülüyor araba, fakat söküldükten sonra daha iyi bir şekilde, yani uzun vadede mesela sert plastik kullanılan Renault grubu, Dacia grubu, Hyundai grubu, eskilerinden bahsediyorum. Birçok yenilerinde de var. Birçok araç var sert plastik kullanılan. Bu araçlarda uzun vadede kapılardan vesaire tıkırtılar, şunlar bunlar uzun vadede geliyor çünkü klipsler kavlıyor vesaire.
Evet.
Ama biz ne yapıyoruz? Biz kapıyı açtıktan sonra döşemenin arkasına işte bu tıkırtı yapabilecek yerlerin hepsine kumaş bantları uyguluyoruz. Belli süngerler uyguluyoruz. Bunlarla uzun vadede de bu seslerin giderilmesini sağlıyoruz.
Olması muhtemel trim yerlerine müdahale ediyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ha, kapı yalıtımı. Ha, ayrıca trim yalıtımı yapıyor muyuz? Evet, yapıyoruz. O da ayrı bir konumuz. Trim konusunda ayrıca anlatırız.
Anladım.